Isparta'nın geleceğine ışık tutacak Isparta'nın dünü, bugünü, yarını sempozyumunda oturumlar devam ediyor. 1 Kasım tarihi itibariyle sona erecek 32 oturumun yapılacağı sempozyumda Anadolu'nun tapusunun alındığı Miryokefalon Harbi'nin yeri savaşları başlığında sunum gerçekleştirildi. Araştırmacı yazar Ramazan Topraklı, Miryokefalon Savaşı'nın Isparta sınırları içinde gerçekleştiğini tarihi belgelere dayandırarak anlattı.
Üçüncü Haçlı Seferi var. Miryokefalon Savaşı'ndan 13 sene 7,5 ay sonra meydana gelen bir savaş. Bu nokta nokta olarak savaşın yerini tayin ediyor, gösteriyor bu. Ulubol önünde konaklamış Frederick Barbarossa 1 Mayıs'ta. 2 Mayıs'ta gölle diyor dağ arasında, sıra dağlar arasında bir yerde Türkler bize tekrar saldırdı. Bir gün sonra, yani Ulubol'dan bir gün sonra. Orası kaya ağzına denk geliyor. Eski gölleri böyle gösterdim. Bu diğer şeylerde eski karadaki kentler, su altında kalan kentler. Bunların çoğu şimdi meydana çıktı. Dün bir tane daha gördüm. Dün bir tane daha gösterdiler. Barla'nın önünde. Aynos dediğim şehrin kalıntıları çıkmaya başlamış. Onlarca küp mezar var. Şu yolu bilmiyor tarihçiler. Bu yolu bilselerdi bu yıllar öncesinden, 70-80 sene öncesinden bu savaşın yeri kesinleşirdi. Bu iki göl arasındaki Menderes, bu Marsyas hala yaşıyor bu Marsyas adı. Bizim orada Maziye olarak Marsiya'ymış. Marsiya Maziye olmuş, Maziye köyü olarak yaşıyor. Göl altındaydı. Göl çekilince ortaya çıktı yıkıntıları. Bu da Orgas. Bu Orgas ismi de yaşıyor. Yalvaç'ın Örkeneç köyü vardır. Buna Organas derdi rahmetli babam. Ben gittim tetkik ettim. Köy halkı da öyle diyor. Bizim köyümüzün eski adı Organas. Yani Orgas. İşte bu Orgas deyip Norgas çayı var şeyde. Dinar'da onu esas almışlar ama o ne hikmetse oradaki Norgas çayı şu Marsyas dediklerinden daha önce karışıyor. Halbuki Strabon önce Marsyas karışır Menderes'e, arkasından şey karışır. Orgas çayı karışır. Yalvaç çayı dediğimiz çaydır bu. Bu Menderes'te bir kaynakta gördüm Orta Menderes. Büyük ve küçük Menderes'ten gayri bir Menderes'tir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.